Ediyoruz. Hollanda'da faaliyet gösteren Türkmen Gök Hilal Derneği bir iftar yemeği verdi. İftar yemeği Hollanda'nın Nıjmegen şehrinde bulunan Türk Kültür Merkezi'nde Hacı Abdullah Kassap Sofrası adı altında verildi. İftar yemeği ve müteakip olarak geleneksel sinni zarf oyununa çok sayıda gurbetçi katıldı.
Hollanda'da yaşayan gurbetçilerimize iftar yemeği verildi ve geleneksel Türkmen Ramazan gecelerinin vazgeçilmezi Sinizafı oyunu yaşatıldı. Hollanda'da faaliyet gösteren Türkmen Gök Hilal Derneği bir iftar yemeği verdi. İftar yemeği Hollanda'nın Nijmegen şehrinde bulunan Türk Kültür Merkezi'nde Hacı Abdullah Kasap Sofrası adı altında verildi. İftar yemeği ve müteakip olarak geleneksel Sinizarfı oyununa çok sayıda gurbetçi katıldı. Türkmenlerin vazgeçilmez geleneksel Sinizarfı oyunu akşama renk kattı. Türkmenlerin yanında bir de şehirde bulunan Türk vatandaşları da akşama katıldı. Türkmen televizyonunda konuşan konuklar bu mübarek ayda Kerküllülerle aynı sofrayı paylaşmaktan büyük memnuniyet duyduklarını ifade ettiler.
Şu diyar gurbette bir topluluk yaptık. Beraberce kültürümüzü yaşadık. Kendimizi mutlu kaldık. Türkmenlerin güzel bir oyunu vardı. Bayağı hoş oldu, neşeli oldu. İyi bir eğlenceli vakit geçirdik. Yorgunluğumuzu attık, stresimizi attık. Beraber bir araya geldik. Beraberlik gerçekten de hoş oluyor. Bu hoşluğu her zaman için Allah doya doya başka Ramazanlarda da yaşatsın.
Hacı Abdullah Kasap sofrası, iftar ziyafeti ve Sinizarf oyununa katılan Ali Mustafa Hamit ve arkadaşları bir akşamlık Kerkük Ramazan'ını yaşadıklarını, kendilerini Kerkük'te hissettiklerini söylediler.
İftarı beraber açtık. Güzel yemekler yedik. Bizim Kerkük özelliğimiz Kerkük yemeklerini. Ayrıca ondan sonra işte beraber namazımızı kıldık. Ondan daha güzel faaliyette bulundular. Sinzaf oynadık. Çok güzel geçti. Onu da çok özlemiştik. Ben şahsen uzun zamandır oynamamıştım doğrusu. Onu sağ olsunlar burada bize yaşattılar bir kez daha. Buradan tüm Türkmenlere, ister Hollanda'da, ister Türkiye'de, ister Kerkük'te özellikle herkese sonsuz selamları iletirim.
Geldik misafir diye şeyde Sinzaf oynayan arkadaşlarla bir vaktimiz bitirdik hamdolsun. Ve yani bir hoş vaktiydi. Ve Allah'a şükürler olsun.
Bizim kardeş Türklerden, Türkmenlerden, Hollanda'da mahsus salam eden bütün Kerkülere.
Hollanda'da yaşayan gurbetçi ve akşama katılan Münir Beyatlı ve Sabah Merdan Türkmen Televizyonu'na konuştular. Kerküklü vatandaşlar konuşmalarında bu akşam kendilerini Kerkük'ün semtlerinde hissettiklerini ifade ettiler.
Kerküklüğümüzü yaşadık. Güzelce sinizarf oynadık. Bir araya geldik. Güzel günüydü. Hamdolsun buradan Kerkük'e ve Türkmeneli'ye selamlarımızı iletirik. Allah Türkmenleri saklasın ve Ramazanlarını şu anda buradan kutluram.
Güzel bir şekilde bir Kerkük akşamı geçirdik burada. Ramazanları, eski Ramazanları hatırlayacağımız şekilde ne kadar da Kerkük'ten uzak olsak gönlümüz hep oradadır. Orada olan tüm dostlarımız, kardeşlerimiz, nenemiz, bacımız, arkadaşlarımız hepsi gönlümüzdedir. Ve bu akşam biz Kerkük'ün bir parçası olarak sanki Misala Mahallesi'nde ve Riyad Mahallesi'nde oturmuş bir Ramazan akşamı geçirmiş durumdayız.